Selam arkadaşlar. B T C C kripto para borsasını inceleyeceğiz. Borsaya nasıl kayıt olabileceğinizi, nasıl işlemleri gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle borsaya kayıt olabilmek için videonun açıklama kısmında bulunan bağlantıdan kayıt bağlantısını tıklıyorsunuz. Oradan giriş yaptıktan sonra kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra ana sayfaya giriş yapıyoruz. Buraya girdiğimizde aşağıya doğru kaydırdığımızda burada borsadaki etkinliklerin bulunduğu kısım geliyor. Daha sonra daha fazlasını görüntüle diyerek de tüm etkinlikleri görüntüleyebilirsiniz. Devamına geldiğimizde buradaki yeni vadeli işlem çipleri, yeni spot işlem çiplerinin listelendiği yere geliyoruz. Daha sonra borsada şu anda en çok kazandıranlar ve yeni listelenen yeni varlıkların bulunduğu kısım burada verilmiş. Devamına geldiğimizde vadeli işlemler hakkında bilgi verilmiş burada. beş yüz x'e kadar vadeli işlemlerde kaldıraç seviyesi ayarlayıp işlem yapabildiğimizi belirtmişler. Daha sonrasında spot işlemler kısmı geldi. Spot işlemler kısmında da istediğiniz kripto varlıkta burada spot işlem gerçekleştirebildiğinizi belirtmişler. Buranın devamına geldiğimizde işlem kopyalama diyor. Burada da işlem kopyalama şu anlama gelmekte. Normal ismi copy trading olan işlem kopyalama. Buradaki işlemleri kopyalayarak buradaki işlemler sizin hesabınızda da açılmış oluyor ve buradaki profesyonel traderların işlemlerini kopyalamış oluyorsunuz. Devamına geldiğimizde burada her yerde işlem yapın diyor. Burada da şu şekilde çalışmakta. App Store, Play Store uygulamaları indirebiliyorsunuz telefonunuzda. Dilerseniz A P K olarak da indirip kurabilirsiniz. Ve son olarak A P I desteği de bulunmakta. A P I desteği ile de TradingView üzerinden bağlayarak TradingView üzerinden alım satımlarınızı B T C C hesabınız üzerinden de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Daha sonra B T C C'yi neden seçmelisiniz diyor. on dört yıllık kanıtlanmış güvenlik ve piyasa öncü likidite bulunduğundan dolayıymış. Daha sonra bir de yüz yetmiş altı milyar dolarlık bir yirmi dört saatlik işlem hacmi bulunmaktaymış ve on milyondan fazla kullanıcısı varmış borsanın. Bu da iyi bir istatistik. Yardıma mı ihtiyacınız var diyor. Bu da yardıma ihtiyacınız varsa B T C C Akademi kısmından kripto hakkında bilgilere sahip olabilirsin diyor. Burayı açıyorsun, buradaki akademiden okuyorsun ve kripto hakkında bilgileri öğrenebilirsin diyor kısaca. Destek merkezi diyor. Burada destek merkezinde de ürünler hakkında destek alabilirsin. Orada bilgilerini teker teker yazıp veriyorlar. Son olarak online müşteri desteği yedi yirmi dört, yani haftanın yedi günü yirmi dört saat hizmetinizde diyor. Bunu da can desteğe bağlanarak sıkıntınız varsa çözebilirsiniz diyor. Can destekte sağ altta butonu var. Buradan da bağlanabilirsiniz. Devamına geldiğimizde burada borsanın partnerleri, çalıştığı şirketler vesaire verilmiş. Onları da buradan görüntüleyebiliyoruz. Son olarak ürünler, hizmetler, kılavuzlar hakkında sözleşme ve müşteri hizmetleri kısmı verilmiş. Bundan da herhangi bir bilgi lazımsa buradan bakıp kontrol edebilirsiniz. Burada da sosyal medya hesapları var. Buradan da toplu kontrol edebiliyorsunuz. Güncellemeleri, haberleri vesaire etkinlikleri de oradan duyuruyorlar.
Şimdi gelelim borsadaki menüler kısmına. Menüler kısmında ilk olarak para yatırma kısmı var. Para yatırma kısmında fiyat para yatırma kısmı bulunmakta. Burada banka kartınız veya kredi kartınız ile direktman U S D T alıp hesabınıza yatırabiliyorsunuz. Kripto para yatırma kısmı var. Vadeli işlem hesabınıza kripto para transferi yapabilirsiniz diyor. Dönüştür kısmı, dönüştür kısmında da herhangi bir varlığı, mesela Bitcoin'i tek tuşla Ethereum'a dönüştürebiliyorsunuz. Bunu da ekstradan borsaya özellik olarak eklemişler. Piyasalar kısmı var. Burada direktman marketin genel bakışı verilmiş. Burada market genel bakışını buradan kontrol edebilirsiniz. Spot'tur, U S D T'dir, CoinM'dir. Hepsini buradan görüntüleyebilmekteyiz. Daha sonra vadeli işlemler kısmı U S D T M sürekli futures işlemler diyor. Buradan U S D T üzerinden yapılan işlemleri buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada profesyonel işlemler yapabileceğiniz perp kısmı bulunmakta. Perp işlemlerini de buradan gerçekleştirebilirsiniz. CoinM sürekli vadeli işlem çiftleri var burada. Coin olarak A D A, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Solana, X R P gibi varlıkları da buradan işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Demo işlemler var. Demo işlemlerde de size bir sanal bakiye veriyor ve bu sanal bakiye ile buradaki işlem yaparak işlemleri nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Kendi paranızı riske atmazsınız. Bu şekilde de kripto parada alım satış işlemlerini öğrenmiş oluyorsunuz. İşlem makaleleri, vadeli işlemler hakkında tüm detayları A'dan Z'ye verilen kısım, oradan okuyarak bilgi sahibi olabilirsiniz. İşlem kopyalama kısmı bulunmakta. Burada vadeli işlem yapan kişilerin işlemlerini kopyalayabiliyorsunuz dediğim gibi. Son olarak işlem kopyalama rehberi var. Burada da işlemleri nasıl kopyalayabileceğinizi detaylı şekilde gösterdiği kılavuz konmuş. Onu da kontrol edebilirsiniz. Yani her şeyin kılavuzu tek tek verilmiş. Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada bak aynı şekilde Spot'ta da aynı şekilde işlem makaleleri var. Buraya okuyarak temel kılavuzdan bilgi sahibi olabilirsiniz. Spot işlemlerde burada U S D T ve U S D C üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Burada varlıklar tek tek verilmiş. Buradan kategorisini seçerek de seçeceğiniz varlıkta al satış işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Avantajlar kısmı var. Burada yeni kullanıcılara özel ödüller var. Buraya hemen giriş yapalım. Yeni kullanıcı görevleri yedi günlük kampanya, ilk yedi günde bunları yapabilirsin diyor. Kalıcı olarak bunları yapabilirsin. otuz gün içinde bunları yaparsan buradaki ödüller alabilirsin. doksan gün içerisinde bunları yaparak bunlardan da ödül sahibi olabilirsin diyor. Diğer görevler kısmında da burada da yönlendirme görevleri bulunmaktaymış. Kampanyalar var. Borsaya gelen tüm kampanyalar burada listeleniyor. Buradan kampanyalara katılabilirsiniz. Daha sonrasında V I P programı var. V I P programına da katılabilirsiniz. V I P programındaki alabileceğiniz avantajlar tek tek verilmiş. İşlem ücretlerine indirim. Yani siz ne kadar işlem yaparsanız burada bakın verilmiş olan işlem hacimlerine ulaşırsanız V I P seviyeniz yükseliyor. Ve indirimler de burada yansıtılıyor hesabınıza.
V I P rozetleri, özel V I P etkinlikleri, doğum günü hediyesi, öncelikle destek, V I P yönetici diyor, V I P yükseltme hediyesi daha yüksek, para çekme limitleri, fiziksel hediyeler, seyahat paketleri gibi ayrıcalıklar da borsanın sağladığı ayrıcalıklar arasında bulunmakta. Buradan gene hediyeler kısmını kontrol edebilirsiniz vesaire, bilgilerin hepsi burada ayrı ayrı verilmiş. E, yönlendirme kısmı diyor. Daha sonrasında daha fazla kısmında da diğer önemli şeyleri buradan kontrol edebilirsiniz. Hepsini de bilgi sahibi buradan olabilirsiniz. Borsa hakkında anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Gene ekstra herhangi bir sorunuz varsa videonun yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.